Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir, bugün sizinle beraber Instagram'da e, futbolculara e, şey yapacağız, mesaj diyemiyorum ama o kelimeyi neyse işte bir şeyler diyeceğiz hani, bakalım cevap verecekler mi? E, bildiğiniz gibi ben de diğer videomun Instagram hesabı açmıştım. Hemen başlayalım ve ben Etebo'ya, Baba Kara, Kerem Aktürkoğlu, Cristiano Ronaldo, Altay Bayındır, Emrah Baba, şu gördüğünüz herkese yani yazdım işte. Ee, ilk başta Nevzat'a yazacağım. Nevzat büyük mü yazıyor? Nevzat. Ha o evet, Nevzat Özkur. Ama Özkur yazmış. Bakalım cevap verecek mi? Ne, <laughs> ne diyelim ya, anlamadım. Nevzat Özkur adamsın diyelim. <laughs> Adamsın. Adamsın aslında. Adamsın. Acaba cevap verecek mi? Evet. Ee, gönderdi. Bir dakika arkadaşlar, o diyeceğim. Bir dakika abi. Umut gel. Videodayım aşağı. Videodayım.
Arkadaşlar beni de çek.
Ee,
Arkadaşlar Nevzat Özkur'a yaz. Yaz.
Yazdım işte.
Nevzat Özkur adım.
Evet, ne hadi bay bay.
Hakan Çalhanoğlu'na da yaz.
Ona yazacağım zaten.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim. Hakan'a da abi umarım hemen şey gelir ya. Keşke atsa. Takip ettim hadi. Nevzat'ı seviyorum ya. Hı. Şimdi başka birinde diyelim. Ee, Hakan'a diyeceğim. Hakan. Hatta ilk başta Halil'e mi desek neyse. Hakan Çalhanoğlu. Evet. Hakan. <laughs> Ona da adamsın diyelim. Başka bir şey yok. Adamsın. Bir dakika böyle. Bir dakika. Hmm. Hakan. Çok iyi.
Top oynuyorsun. Oynuyorsun olmadı. Oynuyorsun. Evet. Umarım daha fazla gol atarsın. Evet. Arkadaşlar Hakan'a da gönderdik. Evet bakalım hadi. Birazdan gelir ya, bir dakika şöyle de yapayım. Evet arkadaşlar. Bakalım gönder. Video. İzleyelim. Evet, Hakan'a da gönderdik. Başka birine diye gönderelim bir. Evet arkadaşlar, madem başladık kendimi de göstereyim size bir dakika. Hatta göstermeyeceğim, sonra göstereceğim videonun sonunda. Ee, şimdi Halil'e gönderelim. Halil. Halil var mı? Ay Halil var. Halil. Halil. Oldu. Al oldu. Halil Dervişoğlu, evet. Abi bence Halil Dervişoğlu gönderir ya mesela. Cevap verir bence. Halil neden gol atmıyorsun? Umarım atarsın. Arkadaşlar videoyu benim kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Evet, Halil'e de gönderdik. Kimse cevap vermiyor mu ya bize? Halil. Ha, bir de kime gönderelim? Hep e, şey Türk futbolculara göndeririz. Bir de e, kime göndersek? Altay'a da gönderdim. Muslera'ya da ben. E, Fatih'e göndereceğim. Fatih Öztürk. Fatih Terim'e gönderelim. Hatta Fatih Terim. Bir dakika. Arkadaşlar nasıl diyeceğim? Umut. Fatih Terim'e gönderiyorum şu an.
Oha! Zaten videoda mısın?
He.
Selam söyle.
Selam. Arkadaşlar Umut selam söylüyor. Evet arkadaşlar devam edelim.
Fatih. <laughs> Fatih Terim çok iyisin. Çok iyi bir iyi bor oldu. İyi bir tek çok iyi bir iyisin, iyisin. Çok iyisin. İşin oldu. Şimdi gel, e, kime göndereyim? Son bir kişiye daha gönderip videoyu bitireceğim arkadaşlar. E, kime diyelim biliyor musunuz? Bence birazcık da Fenerbahçeli birini gönderelim. Caner yok. Caner Erkin'i göndereceğim. Hatta o cevap vermez ha. Oğulcan. Evet, Oğulcan'a gönderelim. Hatta Zeki'ye gönderirseydik. Zeki Çelik. Ne sana göster. Gönder. Oğulcan daha iyi oyna lütfen. Hep gol at, yedek olma. Hep gol at oldu ya. Profiline bakın. Takip de edeceğim hatta. Belki o zaman cevap verir. Takip etsek. Taylan'a da gönderdim zaten. Neyse evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, alttan da yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Zeki'ye de gönderelim. Zeki Çelik o cevap verebilir diye takip ettim hemen. Zeki adamsın. Zeki adamsın. Evet arkadaşlar, ve videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olup alttan da yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.